Evet, şimdi ilk konumuz, ilk ünitemiz daha doğrusu trigonometri. Oraya geçiş yapacağız. Bu trigonometri neyin nesidir biraz bahsedelim. Matematiğin doğrudan doğruya astronomiden çıkmış bir bilim dalı olan, matematiğin bir dalı olan trigonometrinin bazı parçaları ta Babilliler ve eski Mısırlar tarafından biliniyordu zaten. Sümerler bir çemberi 360 eşit parçaya bölerek açı ölçümü yaptılar. Trigonometri Yunanca'da trigonon yani üçgen anlamına geliyor. Metron ölçüm anlamına geliyor. Bunların birleşmesiyle oluşturulmuş bir kelimedir. Aslında trigonometri bir üçgenin kenarları ile açıları arasında matematiksel bağıntıları içerir. Ben mesela şöyle bir örnek verebilirim. Aslında astronomi ile uğraşan eski uygarlıklar ayın hareketlerinden yola çıkarak trigonometrik yapılara ulaşmıştır. Ayın şu an eğer bastığımız zemini bir düzlem kabul edersek ayın bu zemine uzaklığı sinüsle ve ayın aldığı yolda kosinüsle ifade edilmiştir. Ve tabii bazı oranlar da karşımıza çıkmıştır. Bunlar tanjant, kotanjant, sekant, kosekant. Bunların tabii altında da yine sinüs ve kosinüs yatmaktadır. Trigonometri günlük hayatta çok fazla yerde kullanılır. Hatta olmazsa olmazlarındandır. Fizikte, matematikte, astronomide, tıpta birçok alanda kullanılmaktadır. Ve periyodik olaylarda da kullanılmaktadır. Yani aslında yaşamımızın olmazsa olmazlarındandır. Şimdi soru bankamızın ilk ünitesi olan trigonometrinin testlerindeki soruları çözerken sıkıntı yaşarsan, daha önceden de söylemiştim bunu, vafeğitim.com sitesinden veya VAF Video uygulamasından çözümlerine ulaşabilirsin. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum.